Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar geriye dönüş yaptık. Balıkesirspor söyleyin denince bizim de elimiz ayağımız tutmuyor. Burada geçmişte iyi işler çıkardığımızı düşünüyorum. Şimdi de yeni baştan yardımcı olmak babından burada elimizden gelen tüm gayretle bu takımı daha iyi yerlere götürebilmek için buradayız. İnşallah senenin sonunda hedefimize ulaşırız. Bunun için buradayız, bunun için geldik. Ben inanıyorum ki hep birlikte bu işi çözebiliriz ve yukarı bir üst kategoriye çıkabiliriz diye düşünüyorum. Tabii bu şehir için yeterli mi? Yeterli değil ama şu anki tablo bu ve bunu en iyiye götürmemiz lazım. Şu anda oldukça umutluyuz bu işte ve geldiğimizden bu yana hem bizim takımımız yönünden kazançlı hem diğer takımlar yönünden kaybedilen puanlar bizi bir anda hedefe koydu. Şu anda da baktığınızda bugün itibariyle sezon bitmiş olsa şampiyon olmuş pozisyondayız. O zaman bundan sonraki maçlarımızı kazanarak senenin sonunda zirvede bitirmemiz gerekiyor ligi diye düşünüyorum. Ama bunda şu anda bu işi yapabilmek için şunu da söylemek zorundayım. Tüm şehir halkının başta yönetenler olmak üzere sivil toplum kuruluşlarını ve Balıkesir'i yöneten başta valimiz olmak üzere, Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere hepsini bu takıma katkı sağlamaya maddesel ve manen katkılarının olması gerektiğini düşünüyorum. Birlikte olmazsak kazanamayız. Onun için de hepimizin birlikte olması gerekiyor. Esnafından basınına, yönetenlerden taraftarına kadar herkesin birlikte olması gerekiyor. Başka yolu yok başarının. Geçmişte ben burada çalıştığımda bu tür bir başarıyı, yani Süper Lig başarısını bu tür birliktelikle yakaladık. Yine aynı şekilde yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü futbol tek sahada oynanmıyor. Diğer dış koşullarda mutlaka destek olması gerekiyor. Onun için de buradan sizin aracılığınızla tüm şehri, tüm taraftarları, tüm yönetenleri Balıkesirspor etrafında birleşmeye davet ediyorum. Bu, ne siyasi ne farklı türde asla ayrıcalık yapmamalıyız. Çünkü Balıkesirspor, Balıkesir'in bir markası. Bu marka değerimizi yükseltmemiz lazım. Bunun için de herkese ihtiyaç var. Ben buradan yine tekrar ediyorum. Hem taraftarımızı hem yönetenleri kulübün etrafında toplanmaya davet ediyorum.